Acun Medya tarafından ekranlara gelen başarılı yarışmadan elenen Dora, Survivor Panorama ekibine konuk olarak katıldı. Hakan Hatipoğlu, Mert Öcal, Damla Can ve Melisa Emirbayer'in sunumuyla gerçekleşen panoramada İsmail hakkında skandal sözlere yer vermesi, sosyal medya tarafından, dayak yemek istiyor, olarak yorumlandı. İsmail'i hem yeren hem de öven Dora, İsmail gerçekten aşırı hırslı, aşırı kaliteli bir isim. Bir pehlivanı temsil edecek bir isim gerçekten, açıklamasında bulundu. Bunun yanında ise şok sözlere yer verdi. Peki neler dedi? Survivor Dora, şimdi ciddi bir şey söylemek istiyorum. Ben karşı takımda kendim gibi birini görmek istemezdim. Yani net psikolojim bozulurdu. Ben bu kadar olduğumu bilmiyorum. Karşı takımı resmen düşürüyorum. Hiçbir şey için, keşke yapmasaydım, dediğim bir şey yok. İsmail'le olan bir tartışmam var evet, onun için de pişman değilim, açıklamasında bulundu. Devamında ise skandal bir açıklamaya daha yer verdi. İsmail'le skandal tartışmalar yaşayan Dora, Zen gibi oynuyorsun, sözlerini İsmail'le doğrudan getirmişti. Hakan Hatipoğlu ise abi adam dans ediyor. Bunun Zen ile ne alakası var, sorusunu sordu. Dora ise abi beni ister yanlış anla ister anlama. Kalkıp Zen gibi oynarsan ben de sana, Zen gibi oynuyorsun yorumunu yaparım, açıklamasında bulundu. Hakan Hatipoğlu ise şok içerisinde kaldı. İsmail hakkında ise tiksinme, açıklaması olay yarattı. Survivor Dora, İsmail hakkında ise abi beni yanlış anlamayın ama ben İsmail'le ilk gördüğümden beri uzağım. Bu adamın hal ve hareketi beni kendisinden uzaklaştırıyordu. İsmail benim arkadaşım olamaz. Ben bu adamdan o hareketleri yüzünden tiksindim, sözlerini dile getirdi. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.